Ü, tü. Ü, tü. Ü, tü'nün tü'sü çıktı. Ne kalır?
Ü.
Ü kalır. Harikasın. Sümeyye, üçgen.
Üçgen.
Üçgenin üçü çıktı. Ne kaldı?
Gen.
Gen kaldı. Aferin. Nehir. Deneyelim. Ut.
Ut. Bir kere.
Kaç kere? Bir kere. Peki utun t'sı gitti. Ne kaldı?
U'su kaldı.
U'su kaldı. Uçağı da yap bakalım.
Tamam.
Ya
Uçak.
kaç hece?
Uçak. İki hece.
O zaman U'su giderse ne kalır? U hecesi giderse.
Çak kaldı.
Sıra Yunus Emre'de. Yunus Emre, uskumru biraz zor.
Uskumru.
Kaç hece?
3.
Peki. Uskumru'nun us hecesi gitti. Ne kaldı?
Kum. Rum.
Şimdi bir tane daha yapalım seninle.
Kumru.
Ördeği yapalım. Ördeği yap bakalım bir de.
İki hece.
Peki. Dek gitti. Ne kaldı? Dek hecesi gitti. Ne kaldı?
Ör.
Ör kaldı.
Ör.
Ör kaldı. Aferin. Tamam. Ela, örgü senin.
Örgü.
Peki kaç hece?
2.
Peki ör gitti. Ne kaldı? Ör hecesi gitti.
Gü kaldı.
Gü kaldı. Aferin. Siz iyice öğrendiniz artık bunu. Hilal Yıldız. Şimdi odun senin.
Oldum.
Süper. Odun.
Oldum.
Peki. Odunun o hecesi gitti.
Dum. Dum.
Dun kaldı. Aferin. Süpersin.